Arkadaşlar, bugün Samsun'dayız. Samsun'un tarihi yerlerini vlog şeklinde çekeceğiz. Tarihi yerlerini, tarihi mekanlarını çekeceğiz bugün sizlere. İlk başlangıç yerimiz Tütün İskelesi. Tütün İskelesi Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için giriş yaptığı iskele. Burada bal mumundan yapılmış heykelleri bulunuyor zaten. Gayet doğal ve gerçekçi yapılmış heykeller. Görüyorsunuz. Tütün İskelesi Samsun'un en gözde yerlerinden birisi. Sağ tarafında yabancılar pazarı dediğimiz Rus pazarı var. Orayı da göstereceğim sizlere. Samsun'un bütün güzellikleri ayaklarımızın altında şu an. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Yabancılar çarşısı hemen ilerimizde. Bunu Samsun gezimiz boyunca devam edeceğiz çekmeye. Gördüğümüz bütün tarihi mekanları, tarihi güzellikleri çekmeye çalışacağız. Arkadaşlar şu an denizin tam kıyısındayız. Tütün İskelesi'nin sağ tarafında çekimlere devam ediyoruz. Samsun gerçekten hem deniziyle, manzaralarıyla, tarihiyle mükemmel bir yer. Kesinlikle gelip görülmesi gereken bir yer. Görüyorsunuz şu an.
Bugün yıllardır Samsun'da çalışmış Urfalı Davut Usta ile birlikteyiz. Bize Samsun'u biraz anlatacak. Sözü şimdi kendisine veriyoruz.
Öncelikle teşekkür ederim sana Yusuf kardeşimize. Bütün güzel dostlarıma saygı ve Allah'ın selamını iletiyorum. Ben Urfalı Davut Usta kebapçıyım. Dolapdere Gazi Caddesi'nden Dolapdere Restoran'da kebapçıyım. Samsun'un tabii ki her tarafı güzel. Bütün dostlara, kardeşlerimize tavsiye ediyorum. Bütün Türkiye'yi gezin ama Samsun'un güzel sahili, Atakum'u, ondan sonra parkları tavsiye ederim. Samsun'umuz güzel bir şehir. Karadeniz'in incisi diyebilirim. Karadeniz'i şahsım adına Karadeniz'i çok seviyorum ama Samsun'a aşığım. Samsun benim için bir apayrı bir yer. Tekrar söylüyorum, Karadeniz'in incisi diyebilirim. Bütün Türkiye'yi gezin, Samsun'u da tavsiye ederim. Bütün eş dostlarımıza sahili olsun, ondan sonra Atakum'u, Atatürk'ün bastığı şehir, Atatürk'ün ilk 19 Mayıs'ını ilk Samsun'a gelişi, Atatürk Bandırma gemisi, ondan sonra yani tavsiye ederim eş dostlara. Çiftlik Caddesi'nden tut, şehir olarak güzel. Bütün eş dostlarımıza bekliyoruz. Gazi Caddesi'nde Dolapdere Restoran'da da kebap lahmacun yemeye de bekliyoruz. Tavsiye ederim kardeşlerimize. Saygılar, hürmetler. Görüşmek üzere.
Davut Usta'mıza teşekkür ediyoruz. Gezimize devam edeceğiz Davut Usta'yla. Samsun gezimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burası neresi? Burası Atatürk'ün 19 Mayıs 1919'da Kurtuluş Savaşı için adım attığı ilk yerlerden bir tanesi. Atatürk Anıtı diye geçiyor. Gayet güzel. Burası Samsun'un en gözde yerlerinden bir tanesi arkadaşlar. Samsun'u gezecek arkadaşlar için görülmesi gereken bir yer. Gördüğünüz gibi Atatürk heykeli at üzerinde.
Samsun'un güzelliklerini sizlere anlatmaya devam ediyoruz. Samsun her haliyle mükemmel, çok güzel bir şehir. Burası Atatürk Anıtı dediğim yer. Gezimizin 3. günü bugün. Dün yabancı pazarını, sahili gezdik. Bugün çarşıya gittik. Alışveriş yaptık biraz. Parka geldik. Burada biraz dinlendik. Atatürk Anıtı'nın bulunduğu yer. Burada biraz dinlendikten sonra gezimize devam edeceğiz. Başka yerlere gideceğiz. Bugün yine sahile gideceğiz. Şimdi Rus pazarındayız. Yani Rus pazarı dediğimiz yabancı pazar diye geçiyor. Burası yaklaşık 30 yıllık bir pazar. Önceden çadır olarak, çadırda tamamen. Daha sonra yenilediler burayı. Şu an gayet ucuz ve güzel bir yer. Her şeyi bulabiliyorsunuz. Her bütçeye uygun ürün var burada. Yabancılar pazarı. Burada her türlü eşyayı bulabiliyorsunuz. Herkese, her bütçeye uygun eşyalar var. Samsun'a geldiğinizde kesinlikle gelip görmeniz gereken bir yer burası. Ve alışveriş yapmanız gereken bir yer. Samsun'un güzelliklerini size göstermeye devam ediyoruz. Burası yabancı pazarı. Burada her ürün var. Her bütçeye göre uygun ürünler var. Ucuz ve kaliteli bir yer. Sahile sıfır bir yer. Sahile sıfır, sol tarafımız deniz.
Sol tarafta kafeler var. Yabancılar pazarı. Yani eski adıyla Rus pazarı burası. Burayı işletenlerin çoğu Samsun'un yerlisi. Rus çok az burada. Yani 3-4 tane dükkan var ya da yok. Rus dükkan olarak işleten. Yaklaşık 30 yıllık bir pazarmış burası. Esnaflardan öğrendik. Kalabalık bir yer. Samsun'a gelince gelip görülüp gezilmesi gereken, alışveriş yapılması gereken bir yer.
Hey gidi hey, hey, hey gidi hey. Karadeniz'de doğdum, büyüdüm, adam oldum. Yeri geldi bağırdım, yeri geldi mum oldum. Hayat felsefesini gurbet ellerden aldım. Gırtlağa kadar oldum, yeter artık patladım. Karadeniz'de doğdum, büyüdüm, adam oldum. Yeri geldi bağırdım, yeri geldi mum oldum. Hayat felsefesini gurbet ellerden aldım. Gırtlağa kadar oldum, yeter artık patladım. Mutluyum, huzurum var, çok iyi durumum var. Gururla taşıdığım şerefim, onurum var. Deli doluyum ama yanımda bir kalbim var. En azından bir adım, bir de itibarım var. Mutluyum, huzurum var, çok iyi durumum var. Gururla taşıdığım şerefim, onurum var. Deli doluyum ama yanımda bir kalbim var. En azından bir adım, bir de itibarım var.
Hey gidi hey, hey, hey gidi hey. Benim için arkamda neler neler dediler. Gıyabımdan konuşup yerden yere vurdular. Yok o bitti dediler, adam olmaz dediler. Dedikleri olmadı maalesef.
Şu an Tütün iskelesinin ön tarafında bulunan Kurtuluş yolundayız. Burada Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a ilk ayak bastığında ki yanında olan kişiler Mustafa Karakaş, bunları yabancı pazarın önüne heykelleri dikilmiş. Sırayla hepsi burada bulunuyor. Bu yol Kurtuluş yolu. Burası 19 Mayıs 1919'da Tütün İskelesi'nden Samsun'a giriş yapılan yer. Burada Mustafa Kemal'le birlikte gelen askerler, komutanlar, heyetteki kişileri bal mumundan heykelleri yapılmış. Burada bir kişi daha var. Mustafa Yusuf Ağa. Yusuf Ağa'ya bakalım hemen. Kavak Müdafaa Hukuk Cemiyet Başkanıymış. Kurtuluş yolunda yürüyüşümüze devam ediyoruz. Önümüzde bal mumundan yapılmış heykeller var. Evet arkadaşlar, burası tamamen insanların faydalanması için yeşillendirilmiş park alanı yapılmış.
Sen yılansın oğlum, kendine gel.
Evet arkadaşlar, Samsun gezimize kaldığımız yerden son hızıyla devam ediyoruz. Bugün gezimizin 3. günü ve bugün neredeyiz? Bugün Samsun'un en işlek caddelerinden bir tanesindeyiz. Mecidiye Çarşısı'ndayız bugün. Burası bir çarşı, hem çarşı hem pazar karışımı bir şey diyebiliriz. Burada her türlü markayı bulabiliyorsunuz. Herkese uygun, her bütçeye uygun ürün bulabiliyorsunuz. Kalabalık bir cadde. Şu dönemler fazla girmek gerekmiyor ama biz yine biraz serin havada geldik. Cadde yine de çok kalabalık. Ürünleri güzel. Herkese uygun ürün bulabiliyorsunuz. Üçüncü günümüzde burayı size göstermeye çalıştık. Gezimize buradan devam edeceğiz. Buradan Çiftlik Caddesi'ne doğru hareket edeceğiz. Orası da güzel bir yer. Samsun gezimizin 4. günü ve Samsun'a gelip tabii ki sahile gelmemek olmaz. Bugün Samsun'un en ünlü plajı olan ve en büyük, en geniş plajı olan Atakum plajındayız. Burası bir halk plajı. Gayet kalabalık. Bugün hafta içi olduğu için çok fazla yoğunluk yok. Rahat bir şekilde biz geldik. Özellikle hafta içi gelmeye çalıştık. Hafta sonları çok yoğun oluyormuş. Oturacak yer bulunmuyormuş. Gördüğünüz gibi baya büyük ve çok uzun bir sahili var.
Kalabalık. İnsanlar kendilerini bu sıcakta atmışlar suya. Biz daha girmedik ama şimdilik çekim yapıyoruz. Ondan sonra inşallah girmeye çalışacağız. Karadeniz'in dalgaları. Bugün Karadeniz bayağı dalgalı. Yine de Samsun'a gelmişken tabii ki girmemek olmaz. Biz gireceğiz birazdan suya. Size sahili de göstermeye çalıştık. Böylelikle halk plajını da göstermiş olduk arkadaşlar. Samsun'a gelirseniz tabii ki geleceğiniz yerlerden bir tanesi de Samsun Halk Plajı, Atakum'da. Samsun'un hemen girişinde. Çok güzel bir yer.
Vuruyor dibine dibine bak.
DJ Erkan Kılıç Live.
Vuruyor dibine dibine bak. Yalancı, ben oldum yalancı. Şimdi bak gör kimmiş yabancı. Yalancı, ben oldum yalancı. Şimdi bak gör kimmiş yabancı. Bak kalbime yeni bir istila oldu bak. Hayatım bir gecede viran oldu ya. Bir daha yaz, bir daha yak, bir daha yaz. Vuruyor dibine dibine bak. Kalbime yeni bir istila oldu bak. Hayatım gecede viran oldu ya. Bir daha yaz, bir daha yak, bir daha yaz. Oh.